Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba kıymetli dostlar. Bugün sizlerle bereketle dolu bir mevsime veda ederken Ramazan ayının bize neler kazandırdığını ve bundan sonraki hayatımıza ne tür etkiler yapması gerektiği üzerinde kısaca durmaya çalışacağım. Ramazan ayı nazlı bir misafir olarak kapımızı çalmış ve sayılı günler olarak gelmişti. Geçici bir misafir olduğunu ve gidince araya bir yıllık bir zaman dilimi gireceğini de daha başında bizlere fısıldamıştı. Ve aynen öyle oldu. Gelişiyle evlerimize insanlığa son bir kez rehber olarak gönderilen Kur'an ve onun tebliğcisi ve temsilcisi olan Hz. Muhammed Mustafa'yı da getirmişti. Sahuruyla, iftarıyla, teheccüdüyle, vaktinde eda ettiğimiz namazlarıyla, mukabele ve hayatımıza daha bir dikkat etmemizle her şey bize kendisini hatırlatıyordu. Hayatımızdaki bazı şeyleri değiştirmiş ve bizleri disipline etmişti. Yeme içmemize, konuşma ve dinlememize, bakış ve düşüncelerimize bir ölçü ve sınırlama getirmişti. Adeta her an onunla yatıyor ve onunla kalkıyorduk. Tuttuğumuz oruçlar bizlere kendimize dönmemizi, ruhumuza konan pas izlerini silmemizi, geçmişimizi gözden geçirmemizi, eksikliklerimizi telafinin gerekliliğini ve ne kadar lüzumsuz ve boş işlerle vakitlerimizi geçirdiğimizi bizlere hatırlatmıştı. Bu mübarek ay bizlere elimize hayat rehberi olarak verilen Kur'an'a yeniden eğilmemiz ve onunla daha bir yakından ilgilenmemiz gerektiğini, kulak, göz ve kalplerimizi tam açarak onunla temasa geçmemizi hatırlatmıştı. Bunun yansıması olarak da yeryüzünün emini olan Yüce Nebi'nin, gökyüzünün emini olan Cebrail huzurunda Ramazan aylarında yaptıkları mukabelenin benzerini icra ederek adeta kendimizi mahrem dairesindeymiş gibi huzurda hissetmiştik. Bu mübarek ay bizlere açlığın, susuzluğun ve bedeni arzuların yokluğunun ne kadar zor olduğunu yakından idrak ettirmiş ve hayatlarını her zaman benzeri durumlarda geçiren kimselerle empati kurmayı öğretmişti.
Bu mübarek ay sahip olduğumuz nimetlerin ne kadar değerli olduğunu hatırlatmış, kana kana yudumlayıp fark edemediğimiz suyun ve yiyip şükredemediğimiz sayısızca nimetin yokluğunun verdiği özlemle nimetin gerçek sahibini daha bir yakından hatırlamış, bizleri tefekkür, şevk ve şükür kanatlarıyla pervaz ettirmişti. Ramazan ayı kazandıklarımızın ve kendimize ait olduğunu sandığımız kazançlarımızın içinde aynı zamanda muhtaçların ve kimsesizlerin de paylarının olduğunu hatırlatmış ve bizleri verme hususunda diğer zamanlara göre daha da coşturmuştu. Böylelikle bizlere cimrilik hastalığından ve mala düşkünlükten kurtulmanın da menfezlerini açmıştı. Ramazan ayında acıktığımızda elimizi yemeğe uzatmıyor, susadığımızda bardaktan suyu yudumlamıyor, konuştuğumuzda oruçlu olduğumuzu unutmuyor ve insani ilişkilerimizde daha bir dikkatli davranarak elimizdeki emanete ihtimam göstermeye çalışıyorduk. Bu ayda ibadetlerimize ve özellikle de ibadetlerin özünü teşkil eden dualarımıza daha bir özen gösteriyor, mutlaka icabet edilecek diye bütün insanlığı da hesaba katarak dudaklarımızdan iftar, sahur ve seher vakitlerinde dua dua yalvarıyorduk. Ve derken Kadir Gecesi'ni idrak etmiş, bir gecede 80 yıllık zaman dilimini içine alan bereketler ve sürprizlerle dolu bu geceyi uyanık bir kalple geçirmeye çalışmış ve adeta annemizden doğmuş gibi olmuştuk. Ve derken her faninin ayrılıp terk ettiği gibi Ramazan ayı da ayrılıp terk etti. Bizlere veda etti. Ona yeniden ulaşmak için bir yıl beklemek gerekecek. Ancak unutmamalıyız ki yukarıda kısaca değindiğimiz hususlar sadece bu aya özgü güzellikler olarak kalmamalıdır. Ramazan ayı müminler için bir mekteptir ve bir eğitim ayıdır. Müminleri eğitir, onlara yeni ve güzel alışkanlıklar kazandırır. Bu yönüyle o adeta bir maya hükmündedir. Bu ayda aldığımız bu bereketli mayayı bir yıl içerisinde hayatımızın bütün alanlarına taşımalı, aynı aşk ve şevkle kulluğumuza devam etmeli ve mümin olmanın gereği edindiğimiz bu güzellikleri bütün zaman dilimlerinde hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline getirmeliyiz.
Bu ayda her gün okuduğumuz, zaman zaman da anlamına baktığımız ilahi mektup olan Kur'an'ı Ramazan ayından sonra da artık bir başucu kitabı yapmalı, az da olsa her gün anlamıyla beraber bir parça okuyarak hayatımızın gayesini yakalamaya çalışmalıyız. Bu duygu ve temennilerle şimdiden hepinizin Ramazan bayramını tebrik eder, Yüce Mevla'dan nice güzelliklere açılan bir zaman diliminin başlangıcı kılmasını dilerim. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı bayramlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.